Evet, bu Allah'ın rahmeti. Burası e, Fethiye Seydikemer bölgemiz. Bugün e, çok güzel bir doğa yürüyüşü, yap, yürüyüşü yaptık. Hem video çektik hem de böyle e, Fethiye'nin merkezinden sizlere ben bir, bir görüntü vereyim. Bunu güzelliklerin yanında daha da çok güzellikler var. Bu bir Allah'ın rahmeti. Bize buradan ve bahşedilen çok güzel bir görüntü. Biz bugün arazi gezisi yaparken arazi videosu, e, arazi e, çeşitlenmesi ve arazi gezisi yaparken ki tabii ki arazilerin hepsini biz e, incelerken e, böyle bir güzellik bulduk. E, bu güzellikler herhalde başka bir yerde yok. Dediğim gibi e, Allah'ın rahmeti, bereketi e, buraya yağmış, yağdırmış e, mübarek. Ve gördüğünüz üzere her şey böyle canlı canlı, direkt biz gezdiğimiz arazide sadece e, belki yarım saat içerisinde böyle güzellikleri yakaladık. Buraya geldiğiniz zaman söyleyeyim, burada asla yörük, hem yörük kültürü olarak hem e, buranın e, doğal e, güzellikleri olarak her mevsim, her yerde, her türlü böyle e, direkt doğadan sofraya ücretsiz böyle kanlıca mantarı dediğimiz, bunun yanında kuzu göbeği mevsimi başlayacak bahar mevsiminde. Gidip bakıyoruz, gezerken bunları buluyoruz. İnşallah geldiğiniz zaman da siz aynı şekilde aynı güzellikleri göreceksiniz. Aynı e, bizim yaşadığımız bütün kültür burada yaşayacaksınız. Bizim geçim kaynaklarımız bunlar ve ücretsiz. Dediğim gibi hiç burada e, fazla masraf etmenize gerek yok. E, ne diyor? E, burada hayat biraz beleş. Yani gel buraya yerleş. Hayat burada beleş. Lütfen bu kelimemi, cümlemi unutmayın. Tamam mı? E, o yüzden <laughs> gel, geldiğiniz zaman şaşırmayın. Burada gördüğünüz güzellikleri de unutmayın lütfen. Ee, tekrar söyleyeyim. Gel buraya yerleş, hayat beleş. Şimdilik ben sizlere veda ediyorum. Ee, herkese artık buradan bir arazi nasip olsun diyelim. İyi akşamlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.